Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle iki gün önce bakanlığımıza bağlı Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'nin Kayaş Ankara'da bulunan kapsül fabrikasında meydana gelen yangında yaralanan işçilerimize bir kez daha acil şifalar diliyoruz. Olaya ilişkin adli ve idari soruşturma devam etmekte olup bu konuda gelişme oldukça kamuoyuna bilgilendirme yapılacaktır. Yine bu hafta içerisinde Milletler Ligi'nde şampiyon olarak dünyanın en büyük unvanını alan ve ülkemize büyük bir gurur ve mutluluk yaşatan A Milli Kadın Voleybol takımımızı bu muazzam başarısından dolayı bir kez daha tebrik ediyoruz. Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Bu kapsamda şanlı ordumuz terörle mücadelede büyük başarılar elde etmekte, hudut güvenliğinin yanı sıra mavi ve gök vatanımızda hak ve menfaatlerimizi korumakta, kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davasına destek vermekte, bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı sürdürmektedir. P K K, K C K, P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimiz ile bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde proaktif ve kesintisiz bir şekilde başarıyla icra edilen operasyonlarla ve kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisi ile Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada otuz beş terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde sekiz yüz kırk sekize, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar ise otuz sekiz bin yüz doksan bire ulaşmıştır. Yine Irak'ın kuzeyinde başarıyla icra edilen Pençe Kilit Harekatı'nda on sekiz Temmuz iki bin yirmi üçe kadar beş yüz yetmiş üç terörist etkisiz hale getirilmiş. Değişik çaplarda toplam bin iki yüz doksan bir silah ve beş yüz elli altı bin dört yüz doksan sekiz mühimmat ele geçirilmiş. iki bin yüz üç mayın el yapımı patlayıcı tespit ve imha edilmiş. beş yüz doksan yedi mağara, sığınak kullanılmaz hale getirilmiştir. Dün de Pençe Kilit bölgesinde devam eden arama tarama faaliyetinde bir sığınakta çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirilmiştir. Kahraman Mehmetçiğin büyük bir fedakarlık ve olağanüstü gayretle yürüttüğü bu başarılı operasyonlar sonucu sözde elebaşlarının etkisiz hale getirilmesi dahil terör örgütüne ağır darbe vurulmuş, örgütün hareket kabiliyeti bitme noktasına getirilmiş ve yıllardır milletimizin başına musallat olan terör belasını def etmekte önemli bir aşamaya gelinmiştir.
Hudutlarımızda alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde son bir haftada hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan yüz seksen dokuz şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan yirmisi FETÖ mensubu olmak üzere yirmi yedisi teröristtir. iki bin sekiz yüz altmış altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. iki bin yirmi üç yılında ise hudutlarımızdan yasa, yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dört bin altmış beş şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan iki yüz biri FETÖ mensubu olmak üzere üç yüz altısı teröristtir. yüz yirmi beş bin sekiz yüz yirmi iki şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Ayrıca geçtiğimiz bir hafta içerisinde icra edilen operasyonlarda yedi kilogram uyuşturucu ve üç yüz altmış bir adet muhtelif uyuşturucu hap ele geçirilmiştir. bir Ocak'tan itibaren icra edilen operasyonlarda ise iki bin üç yüz altmış dokuz kilogram uyuşturucu, bin elli bir adet muhtelif uyuşturucu hap ve yirmi üç adet muhtelif silah ele geçirilmiştir. Hudutlarımızın ve halkımızın güvenliği için hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilgili bakanlık ve kamu kurumları ile koordineli olarak devam edilecektir. Suriye'de hayatın normalleşmesine yönelik insani yardım ve altyapıyı destekleme faaliyetlerimiz ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile koordineli olarak yürütülmektedir. Suriye'de istikrarın bir an önce sağlanması, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşleri ve normalleşmenin sağlanmasına yönelik çalışmalar da devam etmektedir. Bu yılın başından itibaren harekat bölgelerimize terör örgütü tarafından üçü son bir haftada olmak üzere yetmiş dokuz taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş, kahraman komandolarımızın anında müdahalesiyle yirmi yedisi son bir haftada olmak üzere altı yüz otuz bir terörist etkisiz hale getirilmiştir. Suriye'nin kuzeyindeki harekat bölgelerinde yapmış olduğumuz mutabakatlara uyuyor, muhataplarımızdan da uymalarını beklediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Bölgede kalıcı barışın sağlanması amacımız doğrultusunda diyalog, temas ve koordinasyon çalışmalarına da devam edilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Ege ve Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini tavizsiz bir şekilde korumaya devam etmektedir. Komşumuz Yunanistan ile deprem sonrası gelişen olumlu havanın devam ettirilmesi ve geliştirilmesi için karşılıklı çabalarımız sürmektedir. Öte yandan Rum teröristlerin Kıbrıs Türk'üne yönelik insanlık dışı katliamlarını durduran Kıbrıs Barış Harekatı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Barış ve Özgürlük Bayramı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünü kutluyor. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor. Hayattaki gazilerimize sağlıklı ve mutlu uzun ömürler diliyoruz. Bu vesileyle Kıbrıs'ta egemen, eşit, bağımsız iki devletin tek çözüm olduğunu vurguluyoruz.
Türkiye, garantör devlet olarak uluslararası anlaşmalar ve uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru haklar çerçevesinde Kıbrıs'ta barış, huzur ve güvenliğin teminatı olmaya devam edecektir. Rusya Federasyonu ve Ukrayna arasında yaşanan, bölgemizin ve dünyanın güvenliğine ciddi bir tehdit teşkil eden gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu kapsamda savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmaz anlayışıyla Rusya Federasyonu ile Ukrayna arasında daha fazla yıkım, gözyaşı ve dram yaşanmaması, ateşkes ve kalıcı barışın sağlanması için etkin, kolaylaştırıcı rol üstlenmeye ve insani krizi hafifletmeye yönelik her türlü desteği vermeye hazırız. Sayın Cumhurbaşkanımız ile Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin çaba ve girişimleriyle yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'da hayata geçirilen Ukrayna limanlarından tahıl ve gıda maddelerinin güvenli taşınması girişimi kapsamında bir yıllık sürede binden fazla gemiyle yaklaşık otuz üç milyon ton tahıl ve gıda ürününün ihtiyaç sahibi ülkeler ile küresel pazarlara erişimi başarıyla sağlanmış. Taraf ülkelerin mutabakatı ile girişim on dokuz Kasım iki bin yirmi iki, on sekiz Mart ve on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihlerinde uzatılmış ve üç dönem halinde misyonu başarıyla devam ettirmiş. Bu çerçevede Ukrayna limanlarından üç kıtadaki kırk beş ülkeye tahıl sevk edilmiştir. Tahıl anlaşmasının sürdürülmesine tüm dünya büyük önem vermektedir. Müşterek gayretlerle tesis edilen anlaşmanın küresel gıda krizinin önünün alınması için hayati rol oynadığı aşikardır. Ancak bilindiği üzere on yedi Temmuz'da Rusya Federasyonu yaptığı açıklama ile tahıl girişim anlaşmasının uzatılmayacağını ve durdurduğunu bildirmiştir. Rusya Federasyonu tarafından durdurulan tahıl girişiminin devamına yönelik Birleşmiş Milletler, Rusya Federasyonu ve Ukrayna yetkilileriyle temaslarımız Dışişleri Bakanlığı ile koordineli olarak devam etmektedir. Küresel gıda fiyatlarının istikrara kavuşmasına büyük katkı sağlamakla birlikte tüm krizlerin iyi niyet ve diyalogla çözülebileceğini kanıtlayan bu girişimin devam etmesini temenni ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bölgede barışın temini ve insani yardım konusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üzerine düşeni yapmaya devam edecektir. Değerli basın mensupları, NATO'nun değerlerini ve sorumluluklarını paylaşan Türkiye, üstlenmiş olduğu tüm görev ve misyonları başarıyla yerine getirmeye, NATO'nun aktif ve yapıcı bir üyesi olmaya devam etmektedir. on dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde NATO'nun artırılmış teyakkuz faaliyetleri kapsamında Doğu Avrupa, Orta ve Doğu Akdeniz'de icra edilmekte olan Neptune Strike yirmi üçe iki faaliyetine F on altı uçakları, Havadan İhbar Kontrol Uçağı, T C G Gökçeada ve T C G Göksu fırkateynlerimizle katılım sağlanmıştır.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Suudi Arabistan ziyaretinde kendisine eşlik eden Sayın Bakanımız ile Suudi Arabistan Savunma Bakanı tarafından iki ülke arasında askeri yetenek, savunma sanayi ve araştırma ve geliştirme alanında işbirliğine ilişkin uygulama planı imzalanmıştır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak personelin niteliklerini çağın şartlarına ve harbin değişen doğasına en uygun şekilde geliştirmek amacıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda on dört yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında Batı Karadeniz'de Romanya ev sahipliğinde mayın harekatına yönelik eğitimlerin icra edilmekte olduğu Poseidon iki bin yirmi üç tatbikatına Deniz Kuvvetlerimiz tarafından katılım sağlanmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliği ve teşvikiyle savunma sanayisinde yerlilik ve millilik oranının yüzde seksenlere yükseldiği bu dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri olarak insansız kara, deniz ve hava araçlarından helikopterlere, silah ve mühimmattan füzelere, hava savunma sistemlerinden elektronik harp sistemlerine kadar çok geniş bir yelpazede ihtiyacımız olan sistemler yerli ve milli olarak tasarlanmakta, geliştirilmekte ve üretilmektedir. yirmi beş yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında İstanbul'da icra edilecek İ D E F yirmi üç, on altıncı Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nın dost ve müttefik ülkelerin resmi heyetlerini ve savunma sanayinin önde gelen firmalarını buluşturarak yüksek teknoloji askeri ürünlerin sergilenmesi ve gelişmelerin takip açısından uluslararası işbirliği imkanlarının arttırılmasına önemli katkı sağlayacağına inanıyoruz. İ D E F yirmi üç fuarına çok sayıda ülke ve uluslararası kuruluştan doksan altısı üst düzey olmak üzere iki yüze yakın heyet ve yaklaşık altı yüz heyet üyesi ile bin beş yüz yerli ve yabancı firmanın katılımı beklenmektedir. Yine bakanlığımıza bağlı Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'nin yerli ve milli savunma sanayimiz ile ortak hareket etme stratejisi doğrultusunda potansiyel tedarikçilerle bir arada olmak ve ortak işbirliği imkanlarını değerlendirmek üzere on sekiz, iki bin, on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı günü gerçekleştirdiği faaliyete beş yüz yetmiş altı firma ve bin yüz seksen sekiz firma temsilcisi katılım sağlamıştır. Üstün nitelikli personeli ve sahip olduğu yüksek teknoloji ürünü silah sistemleri ile silahlı kuvvetlerimiz etkin, caydırıcı ve saygın niteliklerini her geçen gün daha da arttırmakta, kazandığı imkan ve kabiliyetleriyle gücüne güç katmaktadır. Kahraman ordumuz tüm bu faaliyetlerin yanı sıra altı Şubat'ta meydana gelen büyük ve yıkıcı depremler sonrası ilk andan itibaren devletimizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte seferber olmuştur. Halihazırda yaraların sarılması, hayatın normalleştirilmesi için diğer bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde faaliyetleri yürütülmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından oluşturulan rezerv güç ile yangın söndürme çalışmalarına aralıksız destek sağlanmaktadır. Bu çerçevede geçtiğimiz hafta Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait dört uçak ve yirmi beş helikopter ile farklı bölgelerdeki orman söndürme çalışmalarına katkı sağlanmıştır. Helikopter ve uçaklarımız tarafından şimdiye kadar beş yüz iki sorti yapılarak yangınlara müdahale edilmiştir. Bakanlığımız FETÖ ile mücadelesine yeni bilgi, belge ve veriler ışığında bünyesinde FETÖ ile iltisaklı tek bir personel kalmayıncaya dek kararlılıkla devam edecektir. Personel ve askeri öğrenci alımları diğer kamu kurumları ile koordineli olarak yasalar ve ilgili mevzuata uygun, idari ve adli denetime açık, şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde gerçekleştirilmekte, bu yıl için planlanan alım temin faaliyetleri devam etmektedir. Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılı Millî Savunma Üniversitesi Harp Okulları ve Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın askeri öğrenci temin faaliyetleri dört Ağustos'a kadar Kara Harp Okulu yerleşkesinde devam edecektir. Bilindiği üzere bedelli askerlik tutarı daha önce yapılan düzenleme ile memur maaş katsayısındaki artış oranına sabitlenmiş ve miktar konusundaki belirsizlik ortadan kaldırılmıştır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi yayınlanmış ve buna göre bedelli askerlik tutarı yüz yirmi iki bin üç yüz elli bir Türk Lirası olmuştur. on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bedelli askerlik müracaat işlemleri başlamıştır. Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletinin sevgisi ve güveninden alan kahraman ordumuz, anayasaya ve kanunlara bağlı olarak milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılapları ile aklın ve bilimin rehberliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle, amir ve komutanların emirleri doğrultusunda, tüm paydaşlarla uyum, koordine ve istişare içerisinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisine verilecek her türlü görevi başarıyla yerine getirecek, dünyanın en güçlü ve en güvenilir ordular arasındaki yerini tahkim edecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmayı sürdürecektir.